Marvel Sinematik Evreni'nin en güçlü yirmi karakterini sıraladım. Marvel artık sadece kahramanlarla değil, tanrılar, kozmik varlıklar, boyut yöneticileri, çoklu evreni avucunda tutanlarla dolu. Bu listede olanlar sadece kaba kuvvetiyle değil, kara büyü, kozmik güç, zamanı bükebilme gibi birçok şeyde ustalaşmış karakterlerle dolu. Her karakter için bu karakter neden güçlü sorusuna cevabını vereceğim. Hazırsanız Marvel Sinematik Evreni'nin en güçlü yirmi karakterini başlatıyorum. İyi seyirler. yirminci sırada Sentry, The Void geliyor. Bu listede olmak için Sentry'nin güçleri o kadar da güçlü sayılmaz. Tamam, Sentry çok güçlü, çok iyi ama bütün Marvel sinema evrenine bakıyoruz. Çizgi romana değil. yirminci sırada olmasının tek sebebi The Void olması. Çünkü The Void karanlıktan besleniyor. Karanlığın ta kendisi. Evrende de ışıktan daha çok karanlık var. Resmen yok edilemez bir varlık. O yüzden yirminci sırada. on dokuzuncu sırada Ghost Rider var. Agent of S H I E L'de base formunu gördük. Ona göre değerlendiriyoruz. Kendisi cehennem alevleriyle birleşmiş bir intikam ruhudur. Zinciri, cehennem ateşi ve Penance en büyük kozlarıdır kendisinin. Peki neden güçlü? Çünkü cezalandırdığı kişinin bütün korkunç şeylerini onun ruhuna yansıtır. Acı çektirir. Ve bu güç sınırsızdır yani. Ama Ghost Rider'ın fiziksel gücü değil, spiritüel gücü sınırsızdır. Evreni yok olsa bile Ghost Rider yaşamaya devam eder çünkü ruhu ölmediği için. on sekizinci sırada Star-Lord. Çok şaşırdığından eminim. Star-Lord bu listede ne alaka diyeceksin. Hemen açıklıyorum. Star-Lord'un normal base formu zaten güçsüz insan olduğu için galaksilerin koruyucuları Vol ikide bir sahnesi var. Celestial tüm gücüne kavuştuğu sahne. Kısa bir sürede olsa burada anlaşılıyor ki Star-Lord çok güçlü. Peki bu güçlerle ne yaptı? Maddeyi yeniden şekillendirdi. Enerji üretti. Kendi gezegenini yarattı adam. Neden güçlü? Ego gibi Celestial'e bağlı olan Star-Lord yaratım gücünü kullanabiliyordu. Ego'yu terk etmeyi tam güçte kalsaydı bütün evrenine hakim olabilirdi kendisi. on yedinci sırada Ego var. Ego'nun base formunu görüyoruz. The Living Planet. Kendi bilinci olan bir gezegen düşün. İşte bu Ego. Kendi bedenin, kendi bedeniyle şehir yaratabilir, canavara dönüşebilir, hatta gezegen bile oluşturabilecek seviyede. Neden güçlü? Ego aslında çekirdek bilinçtir kendisi. Yani çekirdeğini, kovanını yok etmeden Ego'yu öldüremezsin. Kendi evren boyutunu bile yaratabilir kendisi. O kadar güçlü. O yüzden listenin on yedinci sırasında. on altıncı sırada Surtur var. Eternity Flame Form. Tabii ki de bu formunu inceleyeceğiz. Tek vuruşta Asgard'ı yok edebiliyor. Neden güçlü peki? Çünkü gücü elementten değil mitolojik kader olarak var. Asgard'ı yok etmek onun kutsal görevi. on beşinci sırada Odin var. Tabii ki de bu base formu What If ikinci sezon yedinci bölümde gözüktü. dokuz diyarın hakimidir kendisi bu bölümde. Hem büyüde hem fiziksel güçte kendinin zirvesindedir. Neden güçlü? Odin Force ile evrendeki büyüleri büker, yaratıkları mühürler, tanrıları manipüle ederek gücünü azaltır. Çok güçlü kendisi. on dördüncü sırada Hela var. Goddess of Life. What If ikinci sezon yedinci bölümde karşımıza çıkmıştı.
Bu Hela formu. Hela'nın bu formu ölüm enerjisi yerine yaşam enerjisini kontrol ediyor. Çok güçlü. Neden güçlü peki? Varoluşun en büyük gücü yaratım gücüdür. Yok ediş gücü değil. Hela silah yaratmak yerine varlık yaratıyor bu formunda. O yüzden listemizde bu sırada. on üç sırada Thanos geliyor. Altı taşlı formunu Infinity War'da gördük kendisini. Bu taşlarla Thanos gerçekliği yeniden yazabiliyor. Zamanı durdurup maddeleri yok edebiliyor. Neden güçlü? Taşların bir araya gelmesiyle e- evreni tek bir iradenin eline verebiliyorsun. Gerçeklik eşittir Thanos ne isterse o oluyor yani. on ikinci sırada Jean Grey var. Dark Phoenix. Phoenix gücüyle moleküler seviyeyi kontrol edebiliyor. Neden güçlü? Telepati artı telekinezi artı kozmos yaratma gücü var kadında. Ve bu güçler birleşince bu kadın gerçekten durdurulamaz oluyor. Görüldüğü yer X-Men Dark Phoenix. on iki, on birinci sıramızda Scarlet Witch var. Multiverse Destroyer. Wanda gerçekliği istediği şekilde kırabiliyor. Büyü yasalarını çiğneyebiliyor. Neden güçlü? Çünkü gücü kaos büyüsünden geliyor. Bu güç Marvel'da yazgıyı yok eden bir güç olarak karşımıza çıkıyor. Bunu nerede gördük? Doctor Strange ikide gördük. İlk ona geldik. Galactus'un base formu. Fantastic dörtte karşımıza çıkıyor. Kendisi evren tüketicisidir. Evrenleri yiyor yani. Kozmik enerjiyle var olmuş ve açlığı sınırsızdır. Neden güçlü? Galactus enerjiyi değil, varoluşu tüketiyor. Gezegen düzeyinde değil, hikaye üzerinden bir tehdittir kendisi. O yüzden listemizin onuncu sırasında. dokuzuncu sırada Mephisto var. Tabii ki de base formu Ironheart dizisinde görmüştük kendisini. İllüzyonları gerçek yapıyor, canlıların ruhlarını çalıyor ve cehennem boyutunu yönetiyor. Neden güçlü? Çünkü Mephisto cehennem boyutundan sınırsız enerji çekiyor kendisine. Fiziksel olarak yenilebilse bile Mephisto kendi boyutunda ölümsüzdür. sekizinci sıranın, sekizinci sıramızda Arishem. Tabii ki de base formunu görüyoruz. Eternals filminde görüyoruz kendisini. Celestianların en üst otorilerinden biridir kendisi. Neden güçlü? Yaratım mekanizmasıdır kendisi. Onun için bir gezegeni yok edebilmesi fiziksel bir hareket değildir. Sadece bir karardır. O kadar güçlü. yedinci sırada Dormammu var. Karanlık boyutun kralı. Zamanı reddeder ve ölümsüzdür kendisi. Neden güçlü? Çünkü boyut enerjisi sınırsızdır. Eğer boyutunu M C U'ya taşısa çoklu evrenleri karartabilir bile. O kadar büyük. Göründüğü yer Doctor Strange'de. altıncı sıramızda Infinity Ultron. What If'te birinci sezon dokuzuncu bölümde gözüküyordu. Neden güçlü? Bütün taşları kendine topladı. Çoklu evrenin gerçekliğini kırdı. Bütün bilgilere erişti ve bütün bilgilere sahip oldu. Bir yapay zekanın altı taşla birleşmesi, his yok, vicdan yok. Sadece hesaplanmış yok oluş var. O yüzden altıncı sıramızda Ultron. beşinci sıramızda dört tane <laughs> karakterimiz var. Bunları tek tek sıralamak istemedim. Bu karakterler What If'te çıkıyor karşımıza. Bu grubumuzun ismi Witcher Power Group. Storm, Bright, Kahhori, Kaptan Carter da bu grubun üyeleri. Witcher'ın güç verdiği özel savaşçılar bunlar. Neden güçlüler? Çünkü Witcher gücü kozmik gerçeklik manipülasyonu ile normal güçlerin yüz katına çıkıyor. Yani çoklu evren seviyesinde bir güce sahip oluyorsun. Dördüncü sıramızda The Witcher Trio var. üç Witcher'ın birleşmiş gözlem ve müdahale gücü var. Neden güçlü? Çünkü Witcher'lar çoklu evrenin tarihini aynı anda görür. Ve bu boyutuyla çoklu evrene de müdahale edebiliyorlar. Üçüncü sıramızda Strange Supreme. Şaşırdın değil mi? What If üçüncü sezon sekizinci bölümde karşımıza çıkıyor. Sınırsız yaratığı absorbe edip kendi gücüne katmış ve sınırsız güce sahip bir Doctor Strange düşünün. İşte bu o. Neden güçlü? Çünkü büyü artı artı kozmik canavarların gücü artı sınırsız güç. Bütün bu güçler işte çoklu evren yasalarını kırabiliyor. Ne taşlara ihtiyacı var ne de başka bir şey. Kırıyor adam yani. O yüzden listemizin ilk üçünde. İkinci sırası, ikinci sıramızda Lady Death geliyor. Agatha dizisinde karşımıza çıkıyor bu. Kendisi ölümdür. Neden güçlü? Nefes alan her şeyi öldürebiliyor da ondan. Ölüm var olduğu sürece Lady Death de var olmaya devam edecektir. Çünkü ölümün ta kendisidir o. O yüzden listemizin ikinci sırasında. Birinci sıramızda hazır mısın? Tabii ki de God Loki. Çoklu evreni fiziksel olarak kendi elinde tutuyor adam. İpler dediğim çoklu evrenin fiziksel hali. Neden güçlü? Çünkü Marvel'ın güncel kozmik yapısındaki tek sabit güç Loki oldu. Göründüğü yer Loki'nin ikinci sezon finaliydi. Her karakter kendi seviyesinde farklı güçleri temsil ediyor. Peki senin en güçlü yirmi karakterin ne? M C U'dan bahsediyorum bak, çizgi romandan değil. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ederim. En güzel yorumlarınızı videonun sonuna katacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Devamını gelmesini istiyorsan, en, en güçlü yüz süper kahramanı istiyorsan abone olup beğenebilirsin. Hoşça kal.